Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Samet. Arkadaşlar bugün size Minecraft P ücretsiz nasıl mobile indirilir? Bunun beta sürümünü indireceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle Google'a geliyorsunuz. Google Chrome'a değil, sadece Google'a geliyorsunuz ve arama kısmından burayı iyi dinleyin. Minecraft, Minecraft yani P, Minecraft P istediğiniz sürümü yazabilirsiniz. Mesela ben bir nokta on dokuz kullanıyorum. bir nokta on dokuz nokta sıfır nokta otuz yazacağım. Ve buradan en güvenilir Türk sitesi olan H T T P S Android Oyun Club. Arkadaşlar ne zaman oyun Google'dan bedava oyun indirmek isteseniz bu siteyi deneyin. Bu site hem güvenli, ücretsiz, güvenli bir şekilde indiriyor ve tabletinize, telefonunuza virüs bulaştırmıyor arkadaşlar. Bu siteye basıyorsunuz arkadaşlar. Siz de bu sırada videoya like atın. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan oyuna devama basıyorsunuz. Ve buradan sürümü seçiyorsunuz. Betasını indireceğiz değil mi? Beta yazıyor burada. Beta bir nokta on dokuz nokta sıfır nokta otuz full A P K indir. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada sekiz saniye boyunca bekliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve burada da iki tane video atacağım bugün. Bayağı bir video atmıyorum. Buradan A P K indire basıyorsunuz ve burada bekliyorsunuz. Geri düğmesine basıyorsunuz şuradan. Mesela telefonlarınızda çıkma, işte tümünü temizle veya buradan geriye basıyorsunuz. Buraya basmıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya dikkat edin. Buraya basmayacaksınız. Telefonunuzun aşağısındaki basacaksınız ve buradan sizi geri atıyor. Buradan hepsini reddede basıyorsunuz ve buradan şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Buna bastıktan sonra buradan buna geleceksiniz ve ona basıp sonra o yeşil şeye basacaksınız. Buradan tekrar indire basacak. Yani ben, ben indirdim ama tekrar indireceğim sizin için. Buradan indirmesin, hatta ben sileyim şöyle. Burada işte dosya halinde çıkar veya şuradan da dosya halinde çıkabilir arkadaşlar. Şuradan da dosya halinde çıkabilir. İndirenlerden değil, indirenlerden. Evet. iki yüz yirmi bir ya arkadaşlar burada çıkmamış galiba. Çıkmış mı? Çıkmış mı ki? Çıkmış. Aa, ben onu Zarvich'e atmıştım arkadaşlar. Ama siz dosyanıza gelecek. Mesela biz mesela ben bu sürümü de indirmiştim. Siz oradan sürümü bulun. Tıklayın üstüne bir defa. Ve buradan benim tabii ki de bunlar sizde çıkmaz. Ben bu uygulamayı kullanıyorum.
Şimdi gelecek. Bekleyin. Bir daha deneyelim hemen. Şöyle. Evet. Evet. Buradan bilinmiyor çıkıyor ve buradan direkt Minecraft çıkıyor ve buradan yükle seçeneği, yükle seçeneği ve iptal seçeneği çıkar. Siz yükleye basacaksınız. Sonra bittiye basacaksınız ve Minecraft'ınız yükleniyor arkadaşlar. Minecraft'ınız yükleniyor ve Minecraft'ta girip rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Hesabınıza asla para istemiyor arkadaşlar. Yani yüzde yüz güvenli. Evet, yüzde yüz güvenli arkadaşlar. Güvenli bir şekilde oynayabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi açılıyor yani. Şöyle. Kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşım. Arkadaşlar, sizi seviyorum. Bay bay.